Herkese merhabalar, Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizler için kahvaltı sofralarınızda hazırlayabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli enfes katmerler hazırladım. Dışarıdan satın aldığınız böyle kat kat ayrılan o mis gibi lezzetiyle sizlerde bağımlılık yapan o katmerleri videomu izledikten sonra göreceksiniz ki aslında evde yapmak çok pratik ve çok basit. Tek yapmanız gereken videomu sonuna kadar izlemek, hiçbir detayını kaçırmamak. Şimdi dilerseniz çok vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 5,5 su bardağı unu alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve 2 su bardağı içme suyunu ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Mayasız bir hamur hazırladığımız için kullandığınız suyun ılık olmasına gerek yok arkadaşlar. Direkt içme suyunu kullanabilirsiniz. Sadece mayalı hamurlarda mayanın daha kolay aktifleşmesi için kullanılan sıvıları mutlaka ılıtarak kullanıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Bizim burada ılık su kullanmamıza gerek yok. Evet, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir dokusu ve kıvamı var. Unladığım zemine hamuru alıyorum ve hiç dinlendirmeden 4 eşit parçaya ayırıp bezeler hazırlıyorum. Bu tarifte kullandığım malzemeleri yine her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı çok güzel, yumuşacık. Bezeleri çok kolay bir şekilde hazırlıyorum. Elinizle ya da masada yuvarlayarak bu bezeleri sizler de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Yalnız bezeleri aldığımız yeri mutlaka unlayalım. Çünkü yapışmamaları için bu çok önemli bir detay. Hamuru ön aşamada dinlendirmedik. Buna hiç gerek yok arkadaşlar. Bezeleri hazırladıktan sonra kısa bir dinlendirme aşaması yapacağız. Evet, 4 tane bezemizi yan yana alalım. Üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapatalım ya da bir mutfak örtüsü de kullanabilirsiniz. Sadece 15 dakika dinlendirelim bu şekilde. 15 dakikanın sonunda unladığımız zemine ilk bezemizi alalım. Önce elimizi hafif bastıralım. Daha sonra merdane ya da oklava yardımıyla açmaya başlayalım. Ben oklava kullandım. Sizler merdane ile daha rahat açarım diyorsanız ilk aşamada, çünkü sonradan oklavaya ihtiyacınız olacak. Onu kullanabilirsiniz. Bakın hamur çok güzel olduğu için hiç açarken zorlanmıyorum. Bu şekilde elinizle çevire çevire yuvarlak bir şekilde açabilirsiniz. Daha sonra ortasına çok bastırmadan genelde kenarlarına bastırarak açmaya devam edelim.
Hamuru açarken oklava yapıştığını gördüğünüzden ara ara un serpiştirin arkadaşlar. Bu sayede daha rahat açarsınız. Açabildiğiniz kadar ince açın yufkayı. Burada size bir boyut vermiyorum. Sizler hangi büyüklükte açabilirseniz açın. Daha kalın da olabilir benim yaptığımdan. Hiç problem değil. Evet, ben bu boyutta hazırladım. Diğer 3 bezeyi de aynı şekilde açıp bir kenara alıyorum. Yufkaları açarken diğer taraftan da ara katlarında kullanacağımız yağı hazırlayalım. 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını ocağa alalım ve kısık ateşte erimeye bırakalım. Tereyağı eridikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Evet, dördüncü bezeyi de açtım. Üzerine hazırladığımız tereyağı sıvı yağ karışımını bir kaşık yardımıyla bolca alalım ve sürelim. Bu aşamada fırça da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben kaşıkla hiç zorlanmadan yağı yufkanın her yerine sürdüm. Diğer yufkalara da aynı işlemi uygulayalım. Yufkaları üst üste aldığımızda iki ucunu mutlaka birleştirelim arkadaşlar. Aynı boyutta açmamış olabiliriz. Şekli birbirinden farklı olabilir. Ama elastik bir hamur olduğu için elinizde kenarlara doğru çekiştirerek düzeltebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Tereyağı kullanmıyorsanız, sevmiyorsanız ya da ağır geliyorsa size sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz ara katlarda. Hiç fark etmez. Ama tereyağına karşı herhangi bir alerjiniz ya da lezzetine karşı bir ön yargınız yoksa tereyağı sıvı yağ karışımı kullanmanızı tavsiye ederim.
Son yufkamızın da üzerine sosu sürdükten sonra bir bıçak ya da hamur aparatıyla 4 eşit parçaya ayıralım. Ve ayırdığımız parçaları geniş kısmından başlayarak ortaya doğru saralım. Bunu yapmamızın nedeni katmerimizin kat kat olmasını sağlamak. Bu şekilde sararak o incecik katların oluşmasını sağlıyoruz. Ve bunu yapmak gördüğünüz gibi çok pratik. Evet, ilk parçayı sardıktan sonra kendi ekseni etrafında çeviriyorum ve uç kısmını altına alıp bir tabağın içerisine alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Rulo yaptıktan sonra uç kısmını altına almamızın nedeni açarken katmerimizi bir bütün halinde açmak. Eğer onu o şekilde altına sıkıştırmazsak rulo açılacaktır. Bir yuvarlak elde edemeyiz. O yüzden bakın uç kısmını şöyle altına sıkıştırıp o şekilde alıyorum servis tabağına. Sonuncu hamuru da sardıktan sonra üzerlerine bir poşet kapatalım ve 20 dakika bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Hamurlar gayet güzel dinlendiler. Şimdi ilk katmerimizi açmaya başlayabiliriz. Zemini unladıktan sonra alalım ve önce elimizle hafif dokunuşlarla bastırarak açmaya başlayalım. Her iki şekilde açabilirsiniz. Dilerseniz elinizle açabilirsiniz ya da hani elimle açmakta zorlanırım derseniz merdane de kullanabilirsiniz bu aşamada. Ben her ikisini de sizlerle paylaşacağım. İlk önce merdane ile nasıl açtığımı sizlere göstermek istiyorum. Bakın hafif dokunuşlarla ileri geri doğru hareket ettirerek büyük pasta tabağı boyutunda açalım. İlk katmerimiz hazır. Onu bir kenara alalım ve diğerlerini de açmaya devam edelim.
İkinci katmeri hiçbir şey kullanmadan sadece ellerimle yumuşak dokunuşlarla açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hamuru dinlendirdiğimiz için çok kolay bir şekilde açılıyor. Hiç zorlanmadan kısa sürede istediğiniz boyutta açabilirsiniz. Katmerleri pişireceğimiz uygun bir tavayı ocağa alalım. Ve tava ısındıktan sonra ilk katmeri alıp pişirmeye başlayalım. Bu aşamada ocağın altı çok açık olmasın arkadaşlar. Orta ateşte pişirirseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Çünkü ateş çok yüksek olursa hamur birden yanar ve istediğiniz şekilde pişmez. İçi de pişmez. Sadece dış yüzeyi pişer ve içi hamur bir katmer yemiş olursunuz. Orta ateşte pişirirseniz iç katmanları da çok güzel pişecektir. Bakın bu şekilde sık sık çevirerek pişirmeye devam edelim. İlk katmerimiz gayet güzel kızardı gördüğünüz gibi. Onu hemen yan tarafa alalım ve diğerlerini de aynı şekilde pişirmeye devam edelim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları kanalımın büyümesi için gerçekten çok kıymetli. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videonun altında paylaş butonu var arkadaşlar. Paylaş butonuna basarak da dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşabilirsiniz. Bu sayede daha çok kişiye ulaşmış olurum. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Yasime'nin Mutfağı. Orada da günlük paylaşımlar yapıyorum. Şimdiden desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Katmerlerimiz pişti. Servisi hazır arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem oldular. Şimdi sizlerle iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Bakın katları sayamayacağınız kadar çok. İnanın bu tarifi hepiniz evde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dışarıdan satın almaya gerek yok. En azından içerisinde ne kullandığınızı biliyorsunuz. Daha hijyenik, daha temiz ve daha lezzetli. Videomu izledikten sonra bence bu katmeri herkes çok rahat bir şekilde yapabilir. Bu malzemelerle 4 adet katmer yaptım. Eğer sizler hani daha kalabalık bir aileyseniz malzemeyi arttırabilirsiniz ya da daha az yapmak istiyorsanız azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.